Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Tek çekeceğim arkadaşlar. Yanımda arkadaşlarım yok. Arkadaşlar ben kanala bakıyorum. Kanalda bu Dynamike dört yüz kupaydı. yedi yüz doksan beş kupa yaptım. Ve bu video bitene kadar bununla oynayacağız. Belki bin kupa yaparız. Belki yapmam. Arkadaşlar bugünler biraz video çekemeyeceğim çünkü tatildeyim. O yüzden de yani tatilden dönünce biraz video atacağım. Yani onu söyleyeyim, video atmayınca da özür, yani özür dilerim atamadığım için. Oyuna geçelim. Bu arada siz Dynamike'ın hangi kostümünü seviyorsunuz, yorumlara yazın. Ben o robot Mike'ı seviyorum. Biraz az çekebilir. Gol attık. Belki, belki bilmiyorum, sekiz yüz kupa falan yapabiliriz. Arkadaşlar e, o ilk oyunu bitti. Şu an ikinci oyuna geçeceğiz. Belki dokuz yüz kupa falan yaparız. Ama bilmiyorum, belki de yapamayabiliriz. Arkadaşlar oyuna yeni kostümler gelmiş. Şu an karşımızda yeni kostüm var. Ne oldu bilmiyorum kostümün de. Galiba şey e, neydi? Bizim adam gitti gol attı. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bu like atmayı unutmayın. Söylemeyi unuttum.
Hadi. Ya. Düştük arkadaşlar. Kaç kupa düştü? altı kupa düştü. Arkadaşlar lütfen kanala elli abone yapalım. elli abonede canlı yayın açacağız. Ve canlı yayında da soru cevap olacak. Yani ama şu an açamıyorum. Arkadaşlar Kenji var karşı tarafta. Öldürmüştüm. Bir daha öldürdüm. Of. Doğa doğa Kenji mi oldu lan? Bu gol benim. Bu gol benim. Yes. Bu gol benim dedim. Demet ablam hoş geldin. Otur şöyle. Bu şarkıyı bilmiyorum. Bilenler bir yazsın. Hoş geldin. Bu ne ya? Bildirim. Yes. sekiz yüz beş kupada. Çok daha çok var. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, bir tane video çekmiştim. Minecraft videosu. O videoda size komutlarda bir komut yazmayı unutmuşum. Şu an ekrana yazacağım. Bir dakika. Bu çizgiyi çekiyorsunuz.
Sum bu çizgiyi bu çizgiyi çek ve şöyle yazıyorsunuz. G A I C H I N yazdınız mı? Dur. Şuraya yazayım. C A N C H I N Command Block. Dur ya bir dakika. Şu kulüplerden kulüp ara. Bakın. Siz şöyle yazın bakın. Bu arkadaşlar. Command Join Command Block. Command Block. Join de koyabilirsiniz. Command da koyabilirsiniz. Bu arada kulübe gelebilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.